Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün The Dropper oynayacağız. Böyle atacağız, atacağız, atacağız kendimizi. Biz normal moda oynayalım. Nereden uçacağız? Aa! Bir şey yokmuş canım. Evet, level 2'ye geçtik. Bunları da oynayalım. Bunun devamını gelsin mi yoksa gelmesin mi bunu siz karar verirsiniz. Ben size göre oynuyorum. Evet, hemen atlayalım. Hop. Kardan adamları çarp. Parçalandık. Hemen level 3'te parçalandık. Rebirth yapanlar da var herhalde bu oyunda. Çünkü Rebirth diyor. Evet, level 4'te geçtik, pembiş pembiş. Hop. Şekerlerimiz var. Ne güzel duruyorlar. Kenardan <laughs> kenardan. Level 5'te nasıl bir çimenli yer. Büyük annemizin evinde. Evinde dolanırken de. Level 6'ya geçtik. Burada otlar, çöpler var. Tamamdır. Şöyle yapalım o zaman. Hop. Evet, burayı da geçtik. Şimdi ise kaç level bilmiyorum da level 7 he. Balıklardayız. Level 8'e geçtik. Telefonlara bak, telefonlara. <laughs> Evet, burayı da yaptık. Level 9'dayız. Geçelim, geçelim. Yine de baksana, oy oy. Level 9'u yapamadık ya. Neyse. Level 10'dayız. Hop. Ya yine iğnecikler battı. Başka yollara deneyelim biz de. Yok artık. Hop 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 hop. Şöyle yavaş yavaş inerim ben. Level 11'deyiz. Ay, önümüze de bakma da. Atladım. Atladım. Evet. Şimdi o rengarenk, rengarenk.
Burayı da geçtik. Ay bu ne? Tren var ha. Buraya zaman başka yerden atlayalım. Ay yine aynı oluyormuş da. Atla. Evet, level 14'teyiz. Lazerler var. Bu level kaça kadar gidiyor tam bilmiyorum da. Oh geçtik. Şimdi bir ilk kişi 70'te. 70'te bayağı fazla. Gerçekten 70 bayağı bir fazla. Bir gün bir videoda o kadar şey yapamayız. Evet, burada da takılıp kaldım. Ay nasıl bir şey. Oo, level 16. En fazla herhalde level 20'ye kadar geliriz. O da gelebilirsek. Bak burada yavaş iniyor. O yüzden bir şey var. Yok artık. Çok garip bir şey. Sanki şurada bitiyormuş gibi ama bitmiyor. Ya da en yakın şura. Şura. Ya bu nasıl bir şey? Evet arkadaşlar, pes ediyorum. <laughs> Pes edilmeyecek gibi de değil ha. Ah geçtik. Oo. Buraya geçene helal olsun. Bak burada tamam geç. Şimdi burası var. Kaç mı? Ay. Geç. Geçtik.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi 20'ye kadar gideriz. Ondan sonra evet 20'deyiz. Burada geçelim, Piki kardeşlerimiz var. Artık her yerde Piki şey var. PK Piki'miz var. Evet arkadaşlar. Burada mı kalsak diyeceğim. 25'e kadar gidelim. Oynadıkça oynuyorsunuz geliyor. Yapabilirseniz tabii. Bazen de ay diye ölüyorsunuz değil mi? Ay bu ne? Tavuk dünyası. Buraya da geçtik. Evet. Kolay oldu şimdi. Sonradan sonra yapmaya başladık. Atladım. Buradan da atla, buradan da. Buradan da atla. 24 yapalım. Yandık, yandık. Evet, kediden yandık. Arkadaşlar olmuyor ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.